Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Çağnediz ve Kayra'yla biz markete geldik. Kayra sepetini doldurdu. Ne buldum Kayra?
Ben de. Oo.
Küçük kertenkele bir tane kalmış ama.
Şuna baksana. Oo.
Bakayım Çağ.
Anne, arabayla bakın. Anne nereden buldun, versene bana.
Oo, çok güzelmiş. Buradan buldum ama kutunun içi boş bak.
Osman'a bakın. Arkadaşlar.
Oo, o da Hot Wheels canavar ara ara arabaları galiba.
Bakın. Orada da var. Burada.
Ya bir tuvaletini
Kayra o ne?
Bu.
yapayım senin. Oğlum buna benzer bir tane oyuncağımız var ya zaten evde.
Bakayım. Bakayım bir bakayım, göremiyorum ama açmayalım.
Ay bu farklı.
Daha parasını ödemedik. Getir.
Ay ben bunu. Bak çok güzel bir arabası var.
Ne kadarmış?
Evet, güzel bir Hot Wheels'mış. Kayra'ya baksana, bak orada şeyi açıyor.
Kayra bak anne çağırıyor seni.
Sudan bulmuştum ama.
Oyuncak açıyor. Bak.
Hayır annenin yanına.
Açmasın.
Ne desem sudan bulmuştum, gel.
Tamam oğlum.
Aa, led ışıklı gece lambasıymış.
Anne. Bakayım bakayım.
Hmm, bak.
Yakışıklı kesin lambası.
Tamam gel de oğlum bir tuvaletini yaptırayım senin gel.
Evet.
Ay, ay.
Efendim Kayra.
Bak.
Orada ne var? Bu çanta. Ama bu kızlara göre bence Kayra.
Evet.
Kızların oyuncaklarından yatak falan var.
Evet. Ah ah.
O da kızlara göre. Bak. O da kızlara göre.
Ah.
Bak bunlar da kızlara göre. O Kayra, sana ne diyeceğim?
Ay ya, binaya kır. Aa, bunlar da küsüyor kırıyor.
Baksana Barbie'lere bak bak. Barbie bebek. Barbie bebek, gözlüklü Barbie bebek. Çok güzeller değil mi?
Ama çıkartmışlar bunu.
Evet, dinozoru da çıkartmışlar oradan. Basket topu var orada değil mi?
Bak bu. Bak bu.
Aa, sen ondan almıştın sanki. Bir tane daha mı koyacaksın?
Evet.
Hepsini aldın. Hepsini.
Aa, ben ondan mutluyum.
Sen hiç yiyecek almadın mı? Hep oyuncak mı aldın?
Ah, ay.
Ha, o da kedi şey taşıma şey aparatı gibi oyuncağı değil mi? Gel bakalım bir de birazcık bu tarafa bakalım Kayra. Hadi gel.
Ah.
Kocaman Barbie bebek değil mi?
Ah.
Ne o? Kitap. Yine buldun kitapları. Çok güzel kitaplar değil mi Kayra? Kim geliyormuş oradan ya? Koşa koşa biri geliyormuş ya. Koşa koşa biri geliyor ya. Neredeydin sen?
Buradaydı.
Orada neredeydin?
Hayır, nerede?
Kayra sen yokken baktı bütün oyuncaklara Çağnediz.
Kita Ben sadece bunu alsam ya.
<laughs> Sen de sadece onu mu alacaksın?
Ben de bunu. Evet.
Çağnediz bakalım bir Hot Wheels'a. Oo, bayağı güzelmiş Çağnediz.
Bakın arkadaşlar, sonra gidiyoruz. Özelliği söyleyiniz.
Çok güzel. Evet Çağnediz.
Kayra'nınkine bakın çok tatlı. Kayra bense bunu alsın. Ben kedi aldım.
Aynen. Kedi mi aldın sen? Tamam.
Aa, ben bunları almıştım. Ben bunları...
Sen ne diz? Hadi gelsene bak sana bir şey göstereceğim. Gel bir.
Güzel mi?
Evet.
Neyle?
Gel. Çok güzel hem de.
Yiyecekli mi?
Evet. Hadi artık bir bay bay yapalım.
Bye bye. Bye bye.